Yazılılar yaklaşıyor. Sen hala nasıl çalışacağını mı düşünüyorsun? Artık endişelenme. K R Akademi ile birlikte senin için harika bir kitap hazırladık. Bu kitapta Türkçe, matematik, fen, İngilizce, sosyal ve din kültürü olmak üzere her dersin eğlenceli ve öğretici konu anlatımlarıyla konuyu hemen kavrayacaksın. Pekiştir bölümleriyle öğrendiklerini sağlamlaştıracak, yüzde yüz yazılı sorusu kısmıyla tam nokta atışı yapacaksın. Ve en güzeli her dersin sonunda okuldaki yazılıya birebir benzeyen örnek bir sınav seni bekliyor. Yani beşinci sınıf öğrencisiysen bu kitapla birinci dönemdeki tüm yazılılara yüzde yüz hazırsın. Biz bu kitap için çok uğraştık. Senin sadece açıp çalışman yeterli. Artık yüz almak çocuk oyuncağı. Kitabımızı açıklamadaki linkten güvenle satın alabilirsiniz.
YAZILIYA Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber beşinci sınıflar birinci dönem birinci İngilizce yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılılayım nokta net adresimize ziyaret edebilirsiniz. Bu yazılı soruları M E B'in hazırlamış olduğu örnek yazılı sorularından ula-, oluşmaktadır. Sınavınızda da bu tür soruların geleceğini tahmin etmekteyim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Metni okuyacağız ve buna göre boşlukları dolduracağız. Rules at our school. Bizim okulumuzdaki kurallar. Hello, my name is Nick. Benim adım Nick. Welcome to our school. Okuluma hoş geldiniz. Our head, headmaster is Mister Brown. Headmaster okul müdürü demektir. And we have twenty nice teachers. Ve yirmi tane hoş öğretmenimiz var. We have some important rules at school. Bizim bazı kurallarımız var. The first rule is to be kind. İlk kural kibar olmak. We always help our friends and listen carefully to our teachers. Arkadaşlarımıza her zaman yardım eder ve öğretmenlerimizi dikkatlice dinleriz. Another rule is to walk. Diğer bir kural yürümekle alakalı. Not wrong. Koşmak yasak. Yani koşmayacağız, yürüyeceğiz. In the corridors, koridorlarda özellikle. This keeps everyone safe. Bu herkesi güvende tutar. When we want to speak during the lesson, we must always raise our hands. Ders sırasında konuşacak olursak kesinlikle elimizi kaldırmalıyız. We must obey the school rules to make our school a happy and safe place for everyone. Herkes için mutlu ve güvenli bir yer yapabilmek açısından okul kurallarına uymamız gerektiğinden bizlere bahsetmektedir. Ardından devam edelim. It is also important to take care of our school. We must keep our classroom tidy and put the rubbish in the bins. Ve sınıflar işte düzenli ve temiz tutmaları gerektiğinden bahsediyor. Buna göre boşlukları dolduracak olursak our nokta nokta is Mister Brown. Neyimiz? Bizim okul müdürümüz Mister Brown'dur. Headmaster. We always help our nokta nokta at school. Our friends. Her zaman arkadaşlarımıza yardım ederiz. Do not run in the corridor.
Koridorda koşmayız. We must always raise our hands when we want to speak during the lesson. İşte konuşacağımız zaman elimizi kaldırırız. Put the rubbish in the bins. Çöpleri çöp kutusuna atarız diyerek ikinci sorumuza geçelim. Diyaloğu okuyacağız ve soruları cevaplandıracağız arkadaşlar. Emily diyor ki Hello Ali, how are you? Merhaba Ali, nasılsın? Thank you, iyiyim. <laughs> Teşekkür ederim. I am fine, iyiyim. What are you doing here? Burada ne yapıyorsun? I am preparing a play for twenty-nine October with my friends. yirmi dokuz Ekim için bir oyun hazırlamaktayım arkadaşlarımla beraber. That's twenty-nine October Republic Day in Turkey, right? İşte burada da yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı değil mi Türkiye'de diye soruyor. Yes, evet, it's the national celebration. Evet, ulusal bir kutlama. We perform shows and sing song at school on that day. Bugün de biz şovlar düzenliyoruz, performanslar düzenliyoruz, şarkı söylüyoruz demekte. Yani kutladığından bahsediyor. O zaman ilk sorumuz. What is the name of the national day? Ulusal günün adı nedir? Tabii ki de yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'dır. yirmi, e, direkt twenty-nine October Republic Day. Cumhuriyet Günü. What do they do on this national day? Onlar bugün de ne yapıyor diye soruluyor. They perform shows and sing songs. Performans düzenliyorlar ve şarkı söylüyorlar diyerekten cevabımızı veriyoruz. Ve devam edelim üçüncü sorumuzda. Hello, merhaba, my name is Betty. Benim adım Betty. I am from the United Kingdom. Birleşik İngiltere'den işte. İngiltereli olduğundan bahsediyor. I am fourteen years old. on dört yaşındayım. I go to Atatürk Lower Secondary School. Atatürk e, Ortaokulu'na gitmekteymiş. My favorite school club is teknoloji. Benim favori okul kulübüm teknoloji kulübü olarak bahsediyor. Adı ne? Tabloya göre cevaplayacak olursak adının Betty olduğunu söyleyebiliriz. Betty. Age, yaşı on dört. Country, ülkesi United Kingdom. The United Kingdom. Favorite club, favori kulübü ise teknoloji. Teknoloji kulübü olduğunu söyleyebiliriz.
Devam edelim dördüncü sorumuz ile. Look at the pictures and write the name of the school clubs under the pictures. Resme bakarak altına hangi kulübe ait olduğunu yazacağız. Burası Science, tabii ki de bilim kulübüne aittir. Buraya baktığında tiyatroyu görüyoruz veya işte drama yazabilirsiniz. Drama veya tiyatro kulübü olarak söyleyebilirsiniz. Bunun yanında üçtekine baktığımızda art yani resim kulübü olarak söyleyebiliriz. Burası müzik kulübüdür ve burası tabii ki spor kulübüdür. Spor kulübü olarak kulüpleri de böylece yazmış olalım ve geçelim. Beşinci sorumuza. Burada da cümleleri okuyacağız ve altlarını uygun şekilde doldurmamız bizlerden istemek, istenmekte. Elisa diyor ki I like solving problems. Ben problem çözmeyi seviyorum. Ve hangi kulüpte olduklarını tahmin edeceğiz. Problem çözmeyi seviyorsa o zaman matematik kulübünde olduğunu söyleyebiliriz. Maths, matematik. I am good at playing musical instrument and singing. Müzikal enstrümanlar çalmayı ve şarkı söylemeyi seviyorum. O zaman Danny'nin en uygun kulübü müzik kulübüdür tabii ki de. Terry için I love drawing pictures. Resim çizmeyi seviyorum. O zaman art kulübüne gitmeli. Resim kulübüne gitmeli. I like doing experiments. Deney yapmayı seviyorum. O zaman science, bilim kulübüne gitmelidir arkadaşlar. Bu şekilde bu sorumuzu da tamamlayalım ve geçelim altıncı ve aynı zamanda son sorumuza. Burada da ülkelerin isimlerini bizden istemekte. Bayraklarına bakarak. Şimdi bu ilk ülkemiz Türkmenistan'dır. Türkmenistan direkt aynı şekilde yazılıyor. Sadece Ü yok. Bunun yanında diğerine bakalım. Burada Japonya'yı görüyoruz. O da Japon diye zaten yazılmaktadır. İspanya'yı görüyoruz. Spain. Burada da Rusya'yı görüyoruz. Russia. Ve burada da Kanada'yı görüyoruz. Bunu da Kanada olarak, Canada olarak yazmamız bizleri tam puana getirecektir arkadaşlar. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılıdayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Diğer derslerin yazılı videolarına da kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Videomuza like atıp kanalımıza abone olan herkes inşallah bu sınavından yüz tam notunu alır diyerekten de duamızı etmiş olalım arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.